Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Çekmeköy Kia Gülal Otomotiv'deyiz. Birlikte Cerato'nun incelemesini yapacağız. Kia bence çok fazla insanlar tarafından kıymeti bilinmeyen markalardan bir tanesi. Şimdi beraber Cerato'yu inceleyeceğiz arkadaşlar. Elimden geldiğince bütün detaylarını vermeye çalışacağım. Yavaştan videoya doğru geçebiliriz. Evet arkadaşlar, karşınızda yeni Kia Cerato. Benim gerçekten öncelikle şunu söyleyeyim. Tasarım olarak genel itibariyle beğendiğim bir araba. Hem önden hem arkadan beğeniyorum. Bütün şimdi aslında bakarsanız tasarımla ilgili detaylarından bahsedeceğim. Önde böyle baktığımız zaman çok böyle agresif bir ön yüzü yok arabanın. Ama arka tarafa geçtiğimizde tasarım dili direkt olarak değişiyor. Bu arada videoya başlamamışken şunu da söyleyeyim. Bu sadece Cerato ile ilk tanışma videomuz. Daha sonrasında bu arabanın test sürüşü de gelecek en kısa zamanda. Yani bu hafta sonuna bu arabanın test sürüşü videosunu size yetiştirmeye çalışacağım. Bana birazcık fiyat performans arabası gibi geliyor Cerato. Kullandığımız zaman da bunu çok daha net bir şekilde anlayacağız diye düşünüyorum. O yüzden Cerato'nun da test sürüşü videosunu kaçırmamak için eğer beni şu anda ilk defa görüyorsanız abone olarak aramıza katılıp bildirimleri açarsanız Cerato'nun test sürüşü videosunu izleyebilirsiniz. Bilginiz olsun. İncelemiş olduğumuz aracın paketi Elegance. Cerato'da zaten iki tane paket var. Birisi Elegance, diğeri Prestige. Prestige en dolu olanı oluyor. Elegance onun bir altı. En dolusu bu arada çok daha albenisi olan bir otomobil. Arabanın rengi gerçekten bu renk bence Cerato'ya yakışmış. Burada bu arada çok güzel otomobiller de var. Niro var. Mesela ben Niro'yu da çok fazla beğendim. Ama bugün konumuz Cerato. Amblemi değişti. Kia'nın şu yeni Kia amblemiyle beraber bence çok daha tatlı oldu. Eski Kia amblemini hatırlarsınız. <laughs> Şuraya köşeye bir yere koyarım. Bu şekliyle bence çok daha elit bir hava kattı Kia'ya. Farlarının görüntüsü vesaire gayet güzel. Dediğim gibi ön tarafta çok keskin değil, çok yumuşak da değil. Böyle tatlı bir tasarım dili kullanmışlar. Şu ön panjurunu da mesela ben seviyorum. Bakın buradaki çıkıntılar vesaire arabaya gerçekten ayrı bir hava katıyor. Alt tarafta buralarda sis farlarımız yok. Şöyle yavaştan arkaya doğru geçelim. Jantları bence oldukça güzel. Lastik ebatlarımıza bir bakalım. 205 55 16. Bu arada arkalarda disk yok. Arkalar kampana, önler disk. 205 55 16 benim Leon'un lastik ebatıyla birebir aynı. Arka tarafa geçtiğimizde tasarım gerçekten çok değişiyor arkadaşlar. Ben arabanın arkasına bayıldım. Çok daha keskin, çok daha agresif ve çok daha sportif bir hava var. Aslında şu anda altta mesela şöyle düşünün, hayal edin benimle beraber. Sol alt tarafta çift çıkış bir egzoz olsaydı, egzoz çıkışı olsaydı bu arabanın görüntüsü bence bambaşka olurdu. Çok daha sportif bir hale bürünürdü.
Çünkü arka tasarımı gerçekten özellikle bana çok fazla hitap etti. Stoplarındaki keskinlik, işte buradaki stopun diğer stopla birleşmesi, sonra işte buradaki Kia yazısı vesaire oldukça hoş ve güzel duruyor. Özellikle arkadan baktığımda çok beğendim. Bu arada Kia Gülal Otomotiv'e de buradan teşekkürlerimi sunuyorum bana bu çekim imkanını sağladıkları için. Farlarımız bu şekilde. LED gündüz farlarımız var. Projeksiyon tipi halojen ön farlar var. Ama ben bu arabanın önce arkasına binmek istiyorum. Çünkü C sınıfı otomobillerde genellikle arka diz mesafesi ve bagaj merak edilen konulardan bir tanesi. Şöyle bagajına doğru geçelim. İçeriden açılıyor galiba bagajı, bakalım. Bagajını şuradan açıyoruz. Aynı benim Altima gibi. <laughs> Evet, biraz sert arkadaşlar. Şöyle biraz sert çekmek gerekiyor. Bagaj zaten yarısına kadar kalkıyor. Bagajı bence sınıf standartları için oldukça iyi. Yani genişçe bir bagajı var. Şurada bir tane yangın söndürücümüz var. İçinde reflektörlerimiz, ilk yardım kitimiz vesaire mevcut. Bu da bir tane galiba bu fener. Bunu açmayacağım şu anda paketinde ama bu da galiba fener diye biliyorum. Şöyle kaldırdığımız zaman burada ince bir, birbirinden ayıran ince bir malzeme kullanmışlar. Alt tarafta bir tane stepnemiz mevcut. Şu bagajın üst tarafında şurada da bir yalıtımı var. Yani burası böyle çıplak değil, güzel. Şuralarda mesela böyle kapalı olarak gelseydi daha güzel olabilirdi ama burada şöyle bir malzeme kullanılması güzel olmuş. Buradan arka koltukları yatırabiliyoruz. Bakalım. Aynen öyle. Yani bagajdan arka koltukları yatırabiliyoruz. Aslında arka koltukları bagajdan yatırabilmek bence güzel. Bazen çünkü ben bagajı açıp bir şeyler yüklediğim zaman koltuğu yatırmam gerekiyor. Arabanın tekrardan bu kısmına gelip benim Leon'da tekrardan buradan koltuğu yatırmak için pimi çekmem gerekiyor. Arkadan hemen çekip bu koltuğu açabilmemiz güzel. Oradan açıp buradan ittim miydi yatar. Hatta deneyelim. Buradan böyle çektiniz. Ondan sonra buradan ittiğinizde yatırabiliyorsunuz. Ben şimdi yatırmayacağım çünkü oraya oturmayı düşünüyorum. Çoğu kişiye yeterli gelecektir bu bagaj. Şöyle kapatalım. Arkada geri görüş kameramız da burada mevcut. Çok fazla göz önünde duran bir geri görüş kamerası değil arkadaşlar. Bazen böyle burnu <laughs> bazen sümüğü akmış çocuk gibi duruyor. Doğru bir tabir olacak mı bilmiyorum ama bazen sümüğü akmış çocuk gibi duruyor bu geri görüş kameraları. Burada böyle uzuyor ya da direkt göz önünde oluyor. Bunda biraz daha gizli. Şu anda bu koltuk tamamen benim ayarımda. Benim koltuk ayarımda arkadaki diz mesafesi nasılmış bakıyoruz şimdi. Şöyle arkaya bindim. Arkadaşlar benim boyum 1.82. 1.82 de yani işte çok uzun değil ama kısa da olduğumu düşünmüyorum. Diz mesafesi bence oldukça yeterli. Yani şu anda rahat oturuyorum. Rahat oturmama rağmen dizlerim ön tarafa değmiyor. Ya burada bir göz olsaymış iyi olabilirmiş. Bakın bu tarafa file koymuşlar ama şurada bir tane böyle bir arka göz olsaymış daha güzel olabilirmiş. Bazen lazım oluyor. Arkada havalandırma kanallarımız mevcut. Şurada bir tane USB çıkışımız var. Buradan işte telefonunuzu vesaire şarj edebilmeniz için. Şöyle ışığını yakalım.
Tavan ışığımız bu şekilde. LED olsa daha güzel olurdu. Dolusunda belki LED'dir, bilmiyorum. Bu araba Elegance, Prestige'inde belki LED olabilir, emin değilim. Koltukları da mesela bana yumuşak geldi. Yani rahat koltuklar. Hani uzun yola çıkmadan tam olarak bilemiyorum ama uzun yolda da sanki beni rahat ettirir gibi hissettim. Ama dediğim gibi yani uzun yola çıkmadan net bir şey söyleyemiyorum. Şimdi arka tarafın kalitesine bakalım. Arkadaşlar mesela arka tarafta bu kol dayamanın olduğu yerde, cam kumandasının olduğu alanda böyle güzel suni deri de olabilir ama böyle yumuşak bir malzeme kullanmışlar, deri gibi. Dikişleri vesaire güzel. Kapı kollarının olduğu yerde şöyle piyano bilek hoş duran bir kaplama var. Kapı kolları mesela güzel. Alüminyum gibi kaplanmış olması ayrı bir hava katıyor. Üst taraflar sert ama dediğim gibi yani bu kolunuzu dayayacağınız yerler yumuşak. Arkada biraz göz sıkıntısı var. Yani şu anlamda kapı içi cepleri arabanın yok denecek kadar az. Hani buraya anca bir tane küçük su şişesi ya da bardak vesaire koyabilirsiniz. Biraz geniş olsaymış daha iyi olabilirmiş burası. Aynı zamanda arkada kol dayamamız da mevcut. Mesela bu arka kol dayamaya harbiden böyle takanlar oluyor. Abi arkada kol dayama nasıl olmaz diyenler oluyor. İçinde iki tane bardaklığımız var. Bir de bu kol dayama bazen burada kalmıyor. Hani kolay yatma gibi oluyor. Bu böyle daha da aşağı koltuğa kadar geliyor. O biraz rahatsız edici ama bu oldukça rahat. Kol dayama benim hassas noktam ya. Arabada kol dayama hem önde hem arkada bence olmalı. Şimdi şöyle yavaşça ön tarafa doğru geçelim. Aynı zamanda bakın şurada shark, yani köpek balığı şeklinde bir antenimiz var. O da gerçekten güzel durmuş. Ön tarafa geldik. Biraz ters ışıkta kalıyoruz şu anda. Arabanın içi biraz karanlık gelebilir ama zaten genel itibariyle arabada siyah bir hava hakim. İnsanlar abi arabanın içi çok siyah vesaire diye sevmeyenler olabiliyor. Genelde videolarda söylüyorum, ben siyah iç mekanı seviyorum arkadaşlar. Bence arabaya daha böyle bir elegant hava katıyor siyah olması. Bir de hani araba kirlendiğinde de siyah olduğu zaman çok fazla belli etmiyor. Gerçi ben arabamı genelde temiz tutarım ama arabanın içi, özellikle direksiyonunu ben çok seviyorum. Yani şu ortadan böyle göbek şeklinde olan direksiyonlar prestijli bir araba kullanıyormuşum hissiyatı yaratıyor. Mesela aynısını ben Stonic'te de söylemiştim. Stonic testini izlemeyenler varsa izleyebilirler. Arabanın direksiyonuna ben bayılıyorum. Küçük, ele oturuyor, çapı gayet güzel. Ondan sonra ortada göbeği güzel. Burada işte Kia yeni amblemiyle beraber hoş durmuş. Ondan sonra direksiyon üstündeki tuşların kalitesi, basma hissi vesaire fena değil. Güzel. Burada işte cruise kontrolümüz vesaire var. Sesli komut sistemimiz var. Farlarımız bu arada otomatik. Aynı zamanda havalandırma kanalları, bakın yine <laughs> aklıma Audi'yi getiriyor. Bu nozzle'lar böyle uçak pervanesi gibi. Ve şöyle çevirmesi de gayet güzel. Çok smooth bir şekilde çevriliyor. Mesela takıla takıla dönmüyor. Birazdan anahtarını alıp ben size kadranlarını da göstermeye çalışacağım. Şöyle direksiyonu bir şey yapalım bakalım. Direksiyonun aşağı yukarı ayarı var. Aynı zamanda derinlik ayarı da var. Hem derinlik hem de aşağı yukarı ayarı var direksiyonun. Ekranın boyutu çok küçük bir ekran değil. Bence yeterli. Klimamız gördüğünüz gibi analog. Şu önde mesela telefonunuzu atabileceğiniz bir alan var. Benim telefon mesela biraz büyük. Deneyelim beraber. Şöyle koyalım.
Vallahi benim telefon tam sığdıysa herkesin telefonu sığar diye düşünüyorum. Daha da yer kaldı. Bakın burada bir tane çakmaklığımız var. Sağ tarafta 12 volt çıkışı var. Ortada da bir tane USB çıkışı var. Yani arabada böyle USB, çakmaklık vesaire sıkıntısı yaşamazsınız. Bakın burada bir tane küllüğümüz var. Bunu uzun zamandır ben görmüyordum çoğu arabada. Güzel bir küllük var burada. Tabii ki de arabanın içinde sigara içmeyin arkadaşlar. Ama küllük olması gerçekten güzel. İki tane bardaklığımız var burada. Ve kolçağımız mevcut. Kolçağın içi çok derin değil ama genişlik anlamında geniş sayılır. Dibinde bir tane kumaş kaplama var. Genel itibariyle arabanın içinde arkadaşlar bir kalite, yani ortalama bir kalite standartı olduğu belli. Arabanın bir tarafı çok kötü, bir tarafı çok iyi diyebileceğim bir kalite durumu söz konusu değil. Genel itibariyle bir kalite standartı var arabada. Ya ben bu arabayı alır kullanırım. Hani çok da kalite anlamında abi bunun da şurası şöyle burası böyle diyebileceğim bir şey yok bence. Şu üst taraflarda hafif yumuşak bir malzeme kullanmışlar göğsün üstünde. Şöyle bir torpidosuna bakalım. Torpidoda süspansiyon var. Şöyle yumuşak açılıyor. Torpidoda herhangi bir kaplama yok mesela. Ya diyorum yani böyle ufak tefek şeylerde C segmenti daha çok fiyat performans odaklı üretilen bir araba olduğunu anlıyorsunuz. Çok büyük bir torpidosu yok bu arada. Yani arkaya doğru biraz daha derinleşseydi daha güzel olabilirdi. Bu arada ön tarafta da mesela kapı içi gözler çok geniş değil. Burada aynalarımız elektrikli, dört camımız otomatik. Kia Cerato ile ilk tanışma videomuz. Bu arabanın test sürüşü geldiğinde çok daha detaylı bir şekilde size göstereceğim. Bir de kaputunu açıp size göstermek istiyorum. Şuradan kaputunu şöyle açalım. Bir de ciğere bakalım. Arabanın ciğerine bakalım. Bir de motorundan bahsedelim. Evet, motorumuz böyle arkadaşlar. Pırıl pırıl, henüz hiç <laughs> kullanılmamış. Hepinizin aşina olduğu motorlardan bir tanesi. Yani 1.6 atmosferik arkadaşlar. Yılların otomobil kültürü içerisinde gelmiş olan bir motor 1.6 atmosferik. Çoğu arabada kullanılan bir motor 1.6 atmosferik. Bence bu araba turbo bir motoru hak ediyordu. Elektrikli arabalara geçerken turbo arabalar bile artık yavaş yavaş geri plana çekilip elektrikli arabaların ön plana çıktığı bir dönemde atmosferik motorlu olmasını tercih etmezdim. En azından turbo ya da hibrit bir motorla gelmesini isterdim ama işte bu çip krizi vesaire pandemi şartlarından sonra arabalar daha çok atmosferik şekilde gelmeye başlamışlar. Motorumuz bu şekilde güzel, derli toplu bir motor. Performans anlamında yeterli midir değil midir bunu sürdüğümüz zaman anlayacağız. Şöyle birazcık geriye doğru çekileyim. Cerato'yu göstereyim. Aracın anahtarı da bu şekilde. Ben güzel bir anahtarı var. Ele oturan böyle tok bir ağırlığı olan bir anahtar. Ben böyle ağır anahtarları seviyorum. Bu arada tuşları şöyle gördüğünüz gibi yan tarafta. Bagajı biraz basılı tuttuğunuzda bagaj açılıyor. Yani bagajı buradan açamıyorsunuz. İçeriden ya da anahtardan açabiliyorsunuz. Şöyle bir de size aracın kadranlarını, farlarını vesaire göstereyim arkadaşlar. Güzel anahtarı var ya. Dolu dolu yani. Ele oturan bir anahtarı var. Kadranlarımız bu şekilde.
Siyah taban üstüne beyaz rakamlar, kırmızı ibre. Farlar yanarken de bu şekilde gözüküyor. Gündüz farlarımız LED, normal farlarımız halojen. Evet arkadaşlar, Kia Cerato ile şöyle bir tanışma videosu çektik. Genel itibariyle benim hoşuma gitti. Tabii ki de benim için önemli olan aracın sürerken neler hissettirdiği. Siz de biliyorsunuz. Dediğim gibi Çekmeköy Gülal Otomotiv'deyiz. Gülal Otomotiv'e de buradan teşekkürlerimi tekrardan sunuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.